Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling for you.
Ne yapıyor ya? Adam blue alacakken blue olmuş. Ne yapıyor manyağa bak. Boz para ne yapacağız? Muazzara boz para işlemiyor ki. Ya adam dürtemiyoruz ki. Robot aldık. Ben adam ormanda ne yapıyor anlamadım ben. Allah Allah. Enteresan. Çavan topumuz adam ormanda geziyor. Ölmemiş. Report harcamış mı? Yok. Sürekli ölmüyor lan. Raport L B. Para çekmem lazım. Para. L B abartmış oraya ölmüş. Ben kedi seviyorum chat. Lan manası bir chat. Tamam. Bota basmıyor herif. Sen manası yok, bota basmıyor.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Ay. Kedi ya. Ne haber lan? Ya sen elimi tuttu ya kedi. Allah'ım yerinden seni salak çocuk. Elimi tuttu ya.
Ya senin yerim lan ben. Elim tuttu chat kedi. Tatlısın ya. Diyor ki beni sev diyor. Oyun oynama diyor. Dur fotoğrafını çekmem lazım hemen.
Enemy killing spree.
Çok tatlıya göstereceğim size. Ya senin yerim salak. Başkasını de gösteririm. Senin yerim bebe. Çok tatlısın sen ya. Güzel çocuğum benim. Güzellik. Tatlı ya. O tek atıyorum lan böceklerini çocuğun. Adam bizi kesti, biz adam kestik. Potla potla potla. Ha yer mi ki ya? Böceği bizi kontrol chat.
An enemy has been slain.
Bozma tepe, bozma tepeyi.
Shut down. You have slain an enemy. Double kill.
Eyvallah, killeri sallar eyvallah. Bir X P'si kaçtı ama olsun ya. Ne aldık? Bir farmalık chat. Malzahar topa T P atmış. Yo, yürümüş direkt topa.
An ally has been slain.
Güzel öldü.
Shut down. Killing spree. Double kill.
G G.
An ally has been slain.
Yaptım azar.
Ya da bak ya nasıl kaçıyorlar. Roketim yok roketim.
Dominating.
<laughs> Adamları paramparça ettik chat.
Godlike.
Abi godlike diyor ya. Neler diyor, dakika on doksan dört farm godlike.
Legendary.
Hadi evine. Köpek seni. Flash atıyor bir de kafamıza artık. Neyse gidelim ya, teleportum var zaten. Zorlamaya gerek yok. T P atar gelirim buraya. yedi bence onu ya chat. yedi yarıcan kaldı hatta. Yemiş yarıcan kalmış. Nasıl biliyorum ama chat.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Turret plating will fall soon.
Kaç herif.
Your team has destroyed a turret.
Paket up topa koşacağım chat. Urgot'u keser miyim? Zor. Deneyeceğim. Paketi yine almadım galiba. Çok güzel. Ben paketi niye almıyorum lan? Şu eğitimle gidip paketi alıp topa koşayım ya. Allah Allah. Paketi alamam hastalığı var bende ama hayırlısı olsun. Elle hele.
Your team has destroyed a turret.
Çok fazla vuruyorum.
Nasıl kesebilir lan beni bu itemlerle? Neyse bence iyi oldu.
You have slain an enemy.
Güzel. Gayet iyi. Botlanalım. Paketi bir almayı unutmasak. Harbi ha. Şimdi daha az dönerdi. Neyse ejder yetişecek ya büyük ihtimalle. Chat.
Shut down.
Bir alırsam iyi olacak. Ben vuracağım ya kuleye.
Your team has destroyed a turret.
Bu ne? Bizim ormanda gezer. Değişik. Ben gidiyorum. İtem bitti. Güzel de aldık.
You have slain an enemy. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Öl lan. Öl lan.
Double kill.
Şükür.
Your team has destroyed a turret.
Ya ne yapıyor canın orada ya? Benim muramadan bitmedi hala chat. Ne düşünüyorsunuz? Oğlum şu sorunlu sorunlar biliyorum sorun. Vallahi sorunu.
An enemy has been slain.
Çalmaya çalışıyor ya. Ne köpeğisin lan? Ya bu adam niye benden bir şey çalmaya çalışıyor ya? Sal lan beni. Adam öldü. Adamlar öldü. Evet, herkese tek attım R ata ata. Abi paramparça ettim adamları ya. Mazhar pasifin üstünde bana şey atıyor abi. Adamları paramparça ettim chat.
Your team has
F F gelmiş güzel. Bizim de Corki'miz böyledir chat. Minik Sorki. Aleykümselam Samet'ciğim. Qiyana satmadık kanka. Qiyana yatalak olunca oyundan soğudu, trollemeye başladı. Git ol çocuk. Böyle max demeye çatıyoruz ya. Smurfliyoruz ya böyle chat. Böyle bize kolay bir hile ya, anladın mı?